Arkadaşlar hepinize merhaba. Geçtiğimiz bir ay boyunca askerlik görevimi yerine getiriyordum. Dolayısıyla burada değildim. iPhone 15'lerin tanıtımını, lansmanını, iOS 17'nin halka açık olarak yayınlanmasını ve bunun gibi maalesef ki benim için çok önemli olan bir sürü etkinliği kaçırmış bulunmaktayım. Bunlarla ilgili bana fikirlerimi soruyorsunuz. Çok sağ olun. Dolayısıyla en kısa zamanda kaldığımız yeri tolere etmek adına gerek iPhone 15'lerle ilgili hangisini satın alalım, hangi telefonumuz varsa satın alalım gibi videoları yapmaya başlayacağım. Versiyon videolarımız zaten her zaman devam ediyor. iOS 17 ile ilgili Haziran ayından beri içerik üretiyoruz. Dolayısıyla tekrardan aranızda olmaktan gerçekten çok mutluyum. Şimdi bununla birlikte gelin iOS 16.7.1 güncellemesini bir inceleyelim. Öncelikle ben bu güncellemeyi size iPad mini üzerinden anlatacağım. Çünkü elimde artık iOS 17'nin betası, iOS 17'nin kendisi, iOS 16'nın betası, iOS 16'nın kendisi derken başka cihaz kalmadı. Ama zaten artık iOS 16 ile ilgili çok kritik değişiklikler söz konusu olmayacağından dolayı güncellemeleri burada anlatmak herhangi bir probleme sebep olmayacaktır. İlginç bir şekilde bu güncelleme benim cihazıma 4.5 ile 5 GB arasında tam olarak 4.86 GB olarak geldi. Hangi versiyonda, hangi sürümde olduğunuza bağlı olarak bu 16.7.1 güncellemesinin boyutu değişiyor. Güncellemenin yapım numarasına baktığımızda 20H30 olduğunu görebiliyoruz. Aynı şekilde burada yazanı okuduğumuzda 21 yeni emoji sunar. iPad için iyileştirmeler, düzenlemeler falan filan var. Burada eğer ki bu güncelleme telefonlarımıza da 21 tane emoji getirdiyse ben onları ekrana koyacağım. Onun dışında bizlere söylenen güncelleme özellikleri bunlar. Zaten pek fazla da yenilik yok. 16.7.1 hani bu üçüncü yani ikinci noktadan sonra gelen oradaki rakam gerçekten çok ufak değişiklikleri ifade ediyor. Apple'ın söylediği aslında bu güncellemenin bir güvenlik güncellemesi olduğu ve bunu yapmayı herkese önerdiği. Apple bize bununla ilgili bu kadar bilgi veriyor. Tabi şunu da unutmayalım. 17.0.3 ile biliyorsunuz Apple iPhone 15'lerin ısınma sorununu çözmeye yönelik adımlar attı. Bazı klasik hataları çözmeye yönelik adımlar attı ve güvenlik güncellemeleri çıkardı. Aslında bu güncellemede 17.0.3 ile gelen bu güncellemeleri iOS 16 kullanan cihazlara yüklemek için gelen bir güncelleme. Güvenlik güncellemeleri nerede var burada? Kernel ve WebRTC gibi çeşitli alanlarda güncellemeler yapılmış oluyor ki güvenlik açıkları da kapatılıyor. Ya bu güncellemede olan evet sadece bunlar. Şimdi performans ve pille ilgili hemen bir yorum yapayım. Ben her ikisinin de etkileneceğini düşünmüyorum. Çünkü 16.7 sizin için nasılsa 16.7.1 de sizin için aynı performansı verecektir. Ha batarya ömrü 16.7 nezdinde konuşuyorum. Bence gayet iyiydi. Dolayısıyla hani bu güncellemenin ekstra olumsuz bir yanı da olacağını düşünmüyorum. Takvime baktığımız zaman iOS 17.1 23 ile 29'u Haftasında bana kalırsa halka açık bir şekilde yayınlanacaktır ki iOS 16'da eskimeye devam edecek burada. iOS 17.2 Beta 1 de 24 ile 30'u arasında yine çıkabilir. Yani 23'ünde muhtemelen biz tam sürümü görürüz. 24'ünde de beta sürümlerini görmüş oluruz. Yeni AirPods güncellemeleri var. AirPods Pro 2, özellikle Type-C girişli olan AirPods Pro 2'de yeni güncelleme var ama bu güncelleme yine güvenlik açığı, hızlandırma vesaire. Yani aslında çok da böyle anlatılmaya değecek bir özellik olduğu söylenemez. Benchmark skorlarına bakacak olursak 1589, 4597, 1594, 4521, yani ufak da olsa bir yükseliş yine mevcut. Compute'a bakıyorum 11855, 12229, yani aslında kağıt üzerinde de bu güncelleme performansı geçtiğimiz güncellemelere kıyasla bir tık daha yükseltiyor diyebiliriz. Bu güncelleme ile ilgili benim söylemek istediklerim bu kadar. Bu güncellemeyi indirip performans ve pille ilgili aldığınız geri dönütleri ve değişimleri lütfen videonun altına yazın ki ihtiyacı olan arkadaşlarımız da buradan bu noktalara ulaşsınlar ve kendileriyle ilgili deneyimleri paylaşmaya devam etsinler. Bugünden sonra içerik atma sıklığımı ve sayımı biraz daha arttırarak YouTube kanalına biraz daha fokus olmayı düşünüyorum. Dolayısıyla artık şu 99 bin olan abone sayımızı da 100 bine bir tamamlayalım hayırlısıyla. Ondan sonra gelecek değişiklikler ve bütün sizlerin fikirleriyle birlikte içerik üretmeye de devam edeceğim. Aranıza tekrardan dönmek benim için gerçekten çok mutlu edici. Lütfen video fikirlerinizi ve aklınıza gelecek diğer yorumlarınızı, özellikle 16.7.1 güncellemesinin cihazlarınıza nasıl etki ettiğiyle ilgili deneyim paylaşımlarınızı videonun altına yazmayı unutmayın. Ben hepsini tek tek okuyorum biliyorsunuz. Kendinize çok iyi bakın. Sıradaki videomda görüşmek dileğiyle. Teşekkürler.